Herkese merhabalar. Felsefe, iyi yaşam ve farkındalığa dair her şeyi konuştuğumuz bu kanalda bugün yanımda bir konuğum var ilk kez. Serkan. Serkan teknolojiyle, yazılımla ilgileniyor. Aynı zamanda özgür düşünceyi ve felsefeyi de seviyor ve bunun üzerine okumalar yapıyor. Bu aralar Serkan bir kitap okuyor ve onun üzerine birlikte konuştuk. Birkaç kez kitaptan kıvırdığı sayfaları getirdi ve şiir tarzında yazılmış sayfaları birlikte okuduk. Üzerine neler düşündüğümüzü söyledik. Çok hoş akıyordu sohbet. Bunu neden kaydetmiyoruz? Bir bakalım nereye gidecek dedik. Şimdi de buradayız.
Evet.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs>
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Hemen hemen kitabı tanıtalım.
<laughs> Tanıtalım.
Kitap, e, Lao Tzu'nun yazdığı Tao Te Ching kitabı. E, bu kitap kısa bir kitap. Hemen okunup bitirilebilecek tarzda bir kitap. Ve her sayfada farklı bir şiir var diyebiliriz. O yüzden sayfalarda hoşuma giden yerleri kıvırdım ki e, felsefi olarak konuşabileceğim birisi var. Neden sormayayım dedim.
<laughs>
Beraber konuşmayalım dedim bunun üzerine.
Çok da keyifli oldu. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi bu sayfayla başlayalım. Bilmediğini bilmek üstünlüktür. Bilmeyip de bildiğini sanmak kusurdur. Bilge kişinin böyle bir kusuru yoktur. Çünkü kendi kusurunun kusur olduğunu bilir. Kendi kusurunun kusur olduğunu bilen kusursuzdur.
Burada kusursuzluk tanımı bence çok ilgi çekici. Çünkü kusursuzluğu genel düşüncemizle neye kusur neye kusursuz diyoruz bu şekilde tanımlamıyor da kusurlarını biliyorsan, onları kabullendiysen o zaman kusursuzsun gibi bir tablo çiziyor.
Evet, aslında birbiriyle böyle şey çelişiyor gibi. Kusurluyum ama o yüzden de kusursuzum.
Çelişiyor gibi.
Kusurlu olduğumu biliyorum, kusursuzum.
<laughs> Evet, çelişiyor.
Yani biraz garip.
Doğru. Bir de Sokrates'i de hatırlatıyor tabii ki. Sokrates, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir demiş. En ünlü sözü zaten herhalde antik Yunan felsefe dünyasının en ünlü sözü belki de bu. Dolayısıyla bilgelik tanımları da benziyor gibi geldi bana.
E tabii ki. Yani şimdi Sokrates e, Lao Tzu'dan yüz yıl önce yaşamış. Araştırıldı bizim için.
<laughs>
<laughs> Ya tabii ki Lao Tzu bu sözü belki bir yerden imgesel olarak bir şekilde kulaktan kulağa bir şekilde duyup da bu şekilde söylemiş de olabilir.
Hmm.
Benziyor. Şimdi Sokrates'in dediği çok daha güzel söylenmiş ama Lao Tzu üzerine düşünüp söylemiş bunun gibi düşündüm.
Hı hı.
Sabit duran kolay tutulur. Henüz gerçekleşmemiş kehanete karşı kolay tedbir alınır. Gevrek olan kolay kırılır. Ufak olan kolay dağılır. Bir şey var olmadan önce harekete geç. Düzeni kargaşa başlamadan önce sağla. İki kolunla ancak sarabildiğin ağaç ince bir filizden büyür. Dokuz katlı kuleler bir avuç toprak atmakla başlar. Binlerce fersahlık yolculuk tek bir adımla başlar.
Bir şey yapan onu bozar, elde eden onu kaybeder. İşte bu yüzdendir ki bilge kişi bir şey yapmadığından hiçbir şeyi bozmaz. Bir şey elde etmediğinden hiçbir şey kaybetmez. Halkın yaptığı işler her zaman bitmek üzereyken bozulur. Başlangıçta olduğu gibi sonda da ihtiyatlı olursan yaptığın iş hiç bozulmaz. İşte bu yüzdendir ki arzulamamayı arzular bilge kişi. Elde edilmesi güç şeylere değer vermez. Öğrenmemeyi öğrenir. Çoğunluğun önünden geçip gittiği şeye geri döner. On bin varlığın kendiliğinden oluşmasına yardım eder. Onlara müdahale etmekten kaçınır.
Sen okurken şimdi Kant da geldi aklıma. Ama Kant'ın felsefesini alıp da en baştan anlatmaya niyetim yok. Sadece bu arzu etmemeyi arzu eder kısmından e, geldi. Kant der ki bir şeyi yaparken sadece saf aklın sana emriyle yap. Onu arzularınla, duygularınla yapma. Buna da işte categorical imperative diyor. Yani zihninin sana emrettiği gibi. Diyelim ki biri yere düştü. Onu kaldırırken şefkat duygusuyla, bir duyguyla hareket etme. Bu etik bir davranış değil. Etik davranış doğru olanın onu kaldırmak olduğunu bildiği, bildiğin için, aklın sana onu emrettiği için yap. Hiçbir duyguya bunu bağlama. Hiçbir arzuya, hiçbir desire'a bunu bağlamadan. Sadece aklının emrini gerçekleştir diyor yani.
Yani yapmış olmak için mi yap diyor.
Yapmış olmak için <laughs> yap diyor diyebiliriz, evet. Ee, ödevin olduğu için yap diyor aslında.
Şimdi orada farklı, duygusuz bir şey yapmak mümkün değil.
Ben de aynı noktadayım. Bu tabii ayrı bir şey yani. Ama Kant da öyle diyor. Burada da arzulardan arınmaktan bahsediyor.
Evet ama burada şimdi arzulardan arınmaktan bir yandan bahsediyor ama yazdığı cümle şu: arzulamamayı arzular bilge kişi. Yani duygusuz olmayı duygulu, duygulamak gibi.
Ha, doğru. Evet, orada da bir arzu var.
Kusur var. Bilge kişi zaten bir önceki şiirden bahsettiğimiz ne?
<laughs>
Kusursuz, kusurlu olduğunu bilen kişi kusursuzdur. Bilge kişi de burada arzulamamayı arzularken ne yapıyor? Kusurlu oluyor. Ve kusurlu olduğunu bildiği için bilge kişi oluyor.
Hı hı. Hmm, çok güzel toparladın.
Kusursuz oluyor.
Çok güzel toparladın. Ee, bir yandan da aslında Doğu edebiyatında da felsefesinde de bu şeyi çok görüyoruz. Çok çelişkiyle doluymuş gibi görünüp seni o aklının günlük yargılarından özgürleştirip sana bir şeyi olduğu haliyle aktarabiliyor. Bu işte Kant'la anlatmaya çalıştığım şey bu yüzden burada anlatılmıyor. Çünkü Kant çelişkiye yer vermeden o Batı'nın alışık olduğu soğuklukla işte hiçbir duygu yoktur o zaman ödevle yapılır falan gibi bir böyle lineer çizgide ilerletiyor felsefesini.
Her şeyin kuralı vardır. Bu kural, bu çizgide her şey ilerler mi diyor.
Evet, tam öyle bir şey. Ama burada daha döngüsel bir anlayış var. Senin dediğin gibi işte bir öncekiyle kusursuzlukla birlikte okuduğunda o zaman anlamı ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Bir yandan bu yapmamakla ilgili de konuşmak istiyorum. Yani yapmamak, yapmadan yapar mı diyor.
Hı hı.
Tekrar hatırlatır mısın?
O yapmamak yeri şurası. Bir şey yapan onu bozar. Elde eden onu kaybeder. İşte bu yüzdendir ki bilge kişi bir şey yapmadığından hiçbir şeyi bozmaz. Bir şey elde etmediğinden hiçbir şey kaybetmez.
Hmm.
Buradan tabii konuşmak istiyorsun ama önce ben bir şey söylemek istiyorum. Ben buradaki son cümleden şunu anlıyorum.
Hı.
Biraz minimalizm gibi geliyor bana. Neden bir şey elde etmeden hiçbir şey kaybetmiyor?
Hı, hangi yönüyle yani minimalizme benziyor?
Yani sadece ihtiyacımız olan e, eşyalara, şeylere sahip olmak yaşamımızı devam ettirmemize yetiyor. Yani bir tane bardak varken niye iki üç tane bardağım olsun? Tek bardak zaten bana yetecek. O pislendiği zaman temizlerim, tekrar kullanırım. iki üç tanesini kullanmak zorunda değilim.
Fark, farkı ne peki mesela birkaç tane bardağın olsa
O zaman kaybedebilirim.
kaybedebilirsin.
Ama burada mesela evet dediği şey doğru. Mesela o bardağa da sahip olmamaktan bahsediyor.
Şey mi yani böyle kaybetmekten korktuğunda bu sefer sen eşyaların sahibi olmuyorsun. Eşyalar senin sahibin oluyor gibi bir yerden.
Tabii ki. Evet kesinlikle. Bu da çok önceden konuştuğumuz bir konuydu. <laughs> Evet evet.
O geldi aklıma. Evet.
Yani e, burada minimalizm de etkisiz kalıyor. Lao Tzu zaten minimalizmden bahsetmiyormuş. Bunu fark ettik. Hiçbir şeye sahip olmaktan bahsediyor.
Hmm.
Yani hiçbir şeye sahip olmaktan bahsediyor aslında.
Ya burada hiçbir şeye sahip olmaktan mı?
Bence o. Çünkü kaybedeceği tek şey o bilge kişi olmak, o yolu bitirmek oluyor. Sadece kendini kaybedebilir. Bu da ölüm demek oluyor.
O bir tane bardağa da sahip olmamak dedin ya bir yerde.
Evet.
O da bana Diyojen'i hatırlattı şimdi. <laughs> Antik Yunan'dan çıkamadığım bir gün. <laughs> Diyojen e, bir şarap fıçısının içinde işte sadece bir kabıyla <laughs> yaşarken sonra bir gün bir hayvanın eğilip direkt yalaktan su içtiğini ya da işte su dolu bir yerden su içtiğini görüyor.
Aa evet evet. <laughs> Ama onun kabı vardı değil mi bir tane?
Bir tane kabı var. Orada diyor ki ya teşekkür ederim diyor. Buna da ihtiyacım yok. Orada onu <laughs> fark edip o kaptan da vazgeçiyor.
Artık yalaktan içerim suyu diyor.
Ona da gerek yokmuş. Da beni özgürleştirdin teşekkür ederim diyor yani. Bu böyle onun hakkında anlatılan bir şey.
E, tabii ki yani doğaya bakıp bu biraz da hayvan olduğunu kabul etmekten. Burada aslında özüne dönüyor Diyojen. Diyor ki hani ben insanım ama hayvandan beni ayırt edilen şey ne?
Hmm,
Tamam aklımız bizi ayırt ediyor hayvandan ama biz özümüzde hayvanız zaten.
evet.
Bu hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Ve kendimi hapsetmeyeceğim diyor.
Evet tabii ki eşyalar beni yönetmesin.
Uydurulmuş şeyler.
Bu kap mesela onu yönetiyordu.
Hı,
Niye? O kaba koyabileceği şeyleri içiyordu.
evet.
Ama o kaba attıktan sonra o kaba koymak zorunda değil bir şeyleri. Artık istediği her şeyi istediği şekilde içebilir.
Evet.
Özgürleşmiş oldu o kaptan.
<laughs> Doğru. Büyük İskender de e, ne istersin diye sorduğunda ona yani gidiyor büyük bir bilge gelmiş şehre gideyim e, ne istermiş bir sorayım diye.
Hı.
O da diyor ki gölge etme başka ihsan istemem. <laughs> Bu kadar.
Evet.
Çünkü zaten bir şeyin sahibi olmak Onun için çok tezat bir şey. İstemediği şey zaten bu. Gelip bu güçlü kişiliğinle, işte Büyük İskender oluşunla bana bir şeyler vereceksin ve beni hapsedeceksin. Ben bunu istemiyorum zaten diyor da.
Evet, özgürlüğe doğru adım atıyor aslında her seferinde. Lao Tzu'dan biraz koptuk tabii, Diyojen'e girdik. E, yapmak, yapmamaktan bahsediyor. Aslında bir şey yapan onu bozar, elde eden onu kaybeder.
Mesela kumdan kale örneğini konuşmuştuk seninle. Kumdan bir kale yapmış bir kişi onu yaparak, var ederek o kale yıkıldığındaki üzüntüyü de var ediyor aslında. O kalenin yıkılışındaki yası da, hayal kırıklığını da onu varlığa getirerek yaratıyor.
Evet, yani kaleyi yapmasaydı üzülmezdi. Hiçbir şey olmazdı.
Evet. Varlık yoksa onun yokluğu da oluşmayacaktır.
Bir de şuradan konuşmak isterim. İki kolunla ancak sarabildiğin ağaç ince bir filizden büyür. Dokuz katlı kuleler bir avuç toprak atmakla başlar. Binlerce fersahlık yolculuk tek bir adımla başlar. Yani burada her şey aslında en başında en ufak bir eylemle başlıyor ve büyüyor. Bundan bahsediyor.
Hmm, evet.
Şimdi eylemsizlik dedik başta ama burada diyor ki en ufak bir eylem bile çok büyük bir şeyin sebebi olabilir.
Yani onun etkisi kelebek etkisi gibi devam eder, büyür. Başladığı haliyle kalmaz. Bir şeyi başlattığında o başka şeylerin de sebebine dönüşecektir.
Evet, evet. Ya kesinlikle burada diyor ya e, dokuz katlı kule yapacaksın ama diyor bir avuç toprak atarak onu başlatacaksın. O kule bitecek vesaire olacak ama en başında usta o toprağı atmasaydı kule hiç olmayacaktı.
Evet, var olmayacaktı.
E burada ne oldu o zaman? E şimdi kuleyi yaptın. O kule bozulabilir. Son şiirimize geçelim. Tekerin poyrasında otuz çubuk buluşur ya. İşte tekerin ortasındaki yokluktur arabayı kullanışlı kılan. Kil yoğrulup kap yapılır ya. İşte kabın içerisindeki yokluktur onu kullanışlı kılan. Oda yaparken kapı, pencere açılır ya duvara. İşte o yokluktur odayı kullanışlı kılan. İşte bu yüzdendir ki çıkar sağlar var olan ama yok olandır onu kullanışlı kılan. Bu benim en sevdiğim şiiri mesela Lao Tzu'nun.
Evet, sen hep bunu e, şey yapıyorsun, anlatıyorsun zaten. Bir şeyin içindeki boşluğun aslında olanaklı kıldığını, varoluşu.
Evet. Yokluk varlığı var kılıyor.
Evet.
Yokluk olmasa varlık olmaz diyor aslında bir yandan. Yani bir saksı var şu an burada. E bu saksının ortasındaki boşluk olmasa bu saksı olmazdı diyor.
Çünkü içine toprağı alamazdı. İçindeki bitkiyi besleyemezdi. Onu saksı yapan o boşluk ya da bu odayı oda yapan, bunun içinde var olabilmemizi, yürüyebilmemizi sağlayan aslında odanın duvarları değil, parkeler değil.
Yokluğu.
Odanın içindeki boşluk aslında.
Evet. Ya o boşluk bizi bu odada yaşamamızı sağlıyor. Yani ya tuvalim mesela bir resim yapmak için boş bir tuvale ihtiyacım var.
Hmm.
Sanatı sanat mesela resim resim kılan şey o tuvalin boşluğudur.
Potansiyelin ortaya çıkması için. Ama o resmi o tuvale işlediğin anda tuvalin potansiyelini kısıtlıyorsun ve bire düşürüyorsun.
Evet.
Sonsuz potansiyel var o tuvale gelebilecek boş bir tuval. Her şey olabilir. Yani aklımıza gelen gelmeyen sonsuz ihtimal var. Ve sen o tuvale bir resim çizdiğin an sonsuzu bire indiriyorsun.
<laughs> Ama değerli kılıyorsun.
Mu acaba? Hangisiydi değerli olan? O boşluk muydu?
Hmm, güzel soru.
<laughs> Belki bir resim daha yapılır ya da belki de tuvalin kumaşı da zaten yok olacak ve daha fazla potansiyel açılacak.
Hı hı.
Sonuçta bir tahtayı ve bir kumaşı alıp koyunca tuval yapıyorsun. O da bir potansiyelin açığa çıkışı.
Evet.
O kumaşı yırtsan, tahtaları söksen daha çok potansiyel var. O tahtalarla yapılacak şeyler de sonsuz.
Evet. Tabii. Diyor ki işte bu yüzdendir ki çıkar sağlar var olan ama yok olandır onu kullanışlı kılan. Yani tam olarak konuştuğumuz şey. Burada var olan çıkar sağlıyor o yoklukla.
Yani yokluktan besleniyor.
Bunu acaba bir insana nasıl e, uyarlayabiliriz? Bir insanın neyi yoktur ki insan olur? Varlık olabilir aslında.
İnsanın ben dediği şey üzerine, çünkü bu kurmaca bir e, formül aslında. Bu formülün üzerine yapıştırdığı etiketlerle o ben dediği şeyi sert bir yapıya dönüştürüyor. Bunu yumuşatabilmek, bu etiketlerin yokluğu varoluşu deneyimlemeyi mümkün kılar aslında bana sorarsan. Mesela işte ben öğretmenim diyen birinin e, öğretmen olarak çimlere ayağını basması, o yürüyüşü, o kimlikle birlikte yürüyüşü ile bu kimliğini bırakıp sadece kendi olarak diyelim ki işte ismiyle birlikte, Nelin olarak o çimlere basıp yürüyüşündeki his bile, o varoluş bile daha farklı. Ve orada bir özgürlük var, bir çeşit yokluğu var bir e, etiketin. Mesela ben öğretmenim dediğin tanımın bir yokluğu var.
Şimdi bu etiketler olmadığı zaman mı biz biz oluyoruz? Varlığımızı kanıtlayabiliriz sence?
Ya aslında tabii o da bir seviyeye kadar ama hani sonuçta bir bardağın içindeki boşluk da bir seviyeye kadar bir boşluktur. Sonuçta çevresinde bir bardak var, bir şey yapı var, onu kısıtlıyor.
Evet.
İnsanın neyin yokluğu insan yapar bence çok güzel bir soruydu. Ben bu soruyla da buradan ayrılacağımı düşünüyorum. Yani bu soruya burada bir cevap getirip
Evet. Hatta şey yapalım mı? Yorumlara yazsın mı insanlar?
yazsınlar. İnsanın neyin yokluğu insan yapar.
Ben de cevaplayamıyorum açıkçası. Yani benim aklıma da bir şey gelmiyor.
Çok güzel soru.
Hani ben daha çok böyle bilimsel, nesne yönelik düşündüğüm zaman bile aklıma bir şey gelmiyor.
Evet. Oradan yaklaşınca da tabii ilk önce insan ne bunu tanımlaman gerekiyor ki insanı insan yapan ne bunu bul. Ama insanı neyin yokluğu insan yapar bence e, güzel. Kendi o sorunun içindeki büyüyü bozmamak için çok analitik yaklaşmak istemiyorum.
Bir soru var, cevap yok. Hadi felsefe yapalım o zaman <laughs> biraz daha.
Evet.
Doğru. Teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Çok güzeldi, evet. Yani ilk defa böyle bir sohbet tarzı bir şey yaptık. Yani buna bir kitap okuma da diyemem, sohbet de diyemem. Sadece sohbet değil, bir şeyin ekseninde gittik. Bence isimlendirmeye gerek de yok. Güzel, deneysel bir şey oldu. Ben devam ettirmek isterim.
Ben de senin teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Öyleyse e, bir başka videoda görüşmek üzere. Sanıyorum ki bu serinin devamı da gelir. E, bizim okumamızı istediğiniz, konuşmamızı önerdiğiniz kitaplar varsa lütfen onları da belirtin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.